Birinci soruda iki tane küre vermiş bize, yüklü küreler. Bunlardan belli bir uzaklıktaki L noktasında elektrik alanın sıfır olduğunu söylemiş. Elektrik alan için buraya artı bir birimlik yük bırakıyorum. Artı bir birimlik yüke etkiyen net kuvvet sıfırsa elektrik alan sıfırdır. O yüzden şöyle dedim. Artı bir birimlik yükü kürelerden biri çekiyorsa diğeri itiyor olmak zorunda. Yani bunlardan biri artı, diğeri eksi yüklü. O yüzden birinci öncülümüz küreler aynı cins yüklüdür. Çöpe gitti. Sonrasında bu yüklerin miktarı ile ilgili fikir sahibi olmak için şu iki kuvveti hesaplayıp birbirine eşitliyorum. Mesela x için yapacağım şey şu. K çarpı x'in yükü bölü aradaki mesafenin, yani üç D'nin karesi. Hemen burada yaptım. Qx bölü üç D'nin karesi dedim. Daha sonra y için de aynı şekilde L noktası için Qy bölü D'nin karesi diyorum. K'lar zaten sabit. İkisini niye birbirine eşitledim? Çünkü soru bana bunların eşit olduğunu söylemiş zaten. Eşitlediğim zaman x dokuz ise y bir çıkar. Aralarında dokuza bir oranı çıkar. Bu da şu demek, x'e artı dokuz yüklü dersem y eksi bir yüklü olacak ya da tam tersi. Çünkü burada kimin hangi işarete sahip olduğunu bilmiyorum ya da x'im eksi dokuz, y'im artı bir olacak. Buna göre sonuncu öncüle baktığım zaman x'in yük miktarı y'nin yük miktarından büyük olur demiş. Miktar dediği için artının eksinin işaretin önemi yok. Üçüncü öncül kesinlikle doğru. İkinci öncüle gelince ikinci öncül K'da ve L'deki potansiyellerin toplamını demiş. Şimdi tamam, buna dokuz yükünü yazacağız. Diğerine bir yükünü yazacağız. Burası kesin. Ama buna artı dokuz mu eksi dokuz mu yazacağız? Ya da buna artı bir mi eksi bir mi yazacağız? Bu değişiyor. Dolayısıyla K ve L'deki potansiyellerin sıralaması da bunların artı ya da eksi olmasına göre değiştiği için ikinci öncül kesin bilgi içermiyor. O yüzden cevabımız yalnız üç oldu. İkinci soru. İkinci soruda Dünya ve Ay arasındaki kütle çekim kuvvetiyle ilgili olarak demiş. Kütle çekim kuvvetinin formülünü hemen aşağıda hatırlattım. Şimdi Dünya yörüngesindeki Ay, bunlar arasındaki kütle çekimi F, merkezleri arasındaki uzaklık da D. F eşittir evrensel çekim sabiti G, yani G dediğimiz burada bir sabit, çarpı dünyanın kütlesi ve ayın kütlesi bölü merkezleri arasındaki uzaklığın karesi. Şimdi birinci öncüle baktığım zaman ayın dünya etrafındaki dolanımını bu kuvvet sağlar demiş. Doğrudur. Çünkü çembersel bir yörüngede dolanan bir cismi o yörüngede tutacak bir kuvvet lazım. Burada da bizim Ayımızı yani uydumuzu yörüngede tutan şey buradaki kütle çekim kuvveti. Mesela e, virajlı bir yolu dönerken baktığımız zaman bizi yolda tutacak bir kuvvet lazım. Onun, o kuvvet nedir? Sürtünmedir. Burada bizi bu yörüngede tutan kuvvet F'tir. Yani birinci öncülümüz doğru. Ay ve dünyanın kütlelerinin çarpımıyla doğru orantılıdır. Baktığım zaman kütlelerin çarpımıyla doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. O yüzden ikinci öncülüm doğru, üçüncü öncülüm yanlış. Çünkü aradaki mesafenin karesiyle ters orantılıdır. Şimdi sıradaki sorumuz. Sıradaki soruda bize bir şekilde görüldüğü gibi levha vermiş. Levhayı farklı noktalardan döndürdüğümüzde bunların eylemsizlik momentinin sıralaması nasıl olur diye sormuş. Eylemsizlik momentinin formülü M çarpı R kare. O yüzden burada bize dönme eksenine olan uzaklık arttıkça eylemsizlik momentinin artacağını söylüyor. O yüzden en uç noktadan döndürdüğümüzde eylemsizlik momenti en büyük. En temel noktadan yani orta noktadan döndürdüğümüzde eylemsizlik momenti en küçük olacak. Baktığım zaman L burada en uç nokta. L'den döndürdüğüm zaman şuradaki nokta L'ye oldukça uzakta kalıyor. Dolayısıyla L'de eylemsizlik momentim en büyük olacak. Sonra M'de, sonra K'da. K merkezden döndürdüğümüz için baktığımız zaman bütün noktalar en yakın nereye? En yakın merkeze. O yüzden sırasıyla L büyüktür, M büyüktür, K sıralaması yaptık. Bize bir basit sarkaç ve yaylı sarkaç verilmiş dördüncü soruda. Bunların frekansları aynıdır demiş. Şimdi frekans aynıysa periyot da aynıdır. Çünkü frekansla periyot birbiriyle ters orantılıdır. O yüzden frekansı aynıysa bunların periyotları da aynıdır. Periyot formüllerini hatırlarsak e, buradaki basit sarkaç için T eşittir iki pi karekök içerisinde L bölü G. L sarkacın boyu, G de yer çekimi ivmesi. Tolga diye ezberledik bunu. Sonra diğerine bakıyorum. Yaylı sarkaç. Bunun için iki pi karekök içerisinde M bölü K. M kütlesi buradaki bağlı cismin. K da yay sabiti. Bunu da tam ek diye ezberledik. Şimdi bu ikisi birbirine eşitmiş. O yüzden hemen aşağıda rakamları yerine yazıp eşitledim. Şimdi şurada ortak olanları attım. iki pi'leri karekökleri attım. L bölü G'yi L bölü G yani onu eşittir M bölü K'ya eşitledim. Buradan L eşittir sıfır nokta bir metre yani bir bölü on metre geldi. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda virajı dönen bir araç vermiş. Bu araçla ilgili aşağıdakilerden e, hangisi yapılırsa araç dışa doğru savrulur demiş. Araç zaten ancak dönebiliyormuş bu yörüngeyi. Bunu şimdi düz mantık, günlük hayat mantığından yapılabilir veya bunun e, çembersel hareket boyutuna girilebilir. Şimdi bizi bir yolda tutan kuvvet var.
Bir de bizi yoldan dışarı atmaya çalışan etkenler var. Baktığım zaman buradan günlük hayat mantığıyla şimdi soruyu önce çözüyorum. Ee, eğer bir virajı dar alırsanız, yani yarıçapı küçük dolanırsanız virajı daha çok dışa savrulursunuz. Dolayısıyla yoldan çıkma, yani dışa savrulma olasılığınız yükselir. O yüzden birinci öncülü alıyorum. V'yi azaltmak zaten olmaz. Ne kadar yavaş dönersek o kadar emniyetli döneriz yolu. Yani dışa savrulma olasılığımız ortadan kalkar. Son olarak yolun kayganlığını artırmak zaten bizi yoldan çıkaran etkenlerden biri olur. bir ve üçü alırız burada. Ama formülle de ifade etmek gerekirse burada, şimdi bizi çembersel yolda tutan kuvvet sürtünme kuvveti. Sürtünme eşittir F merkezcil olursa tam sınır oluyor. Ben burada sürtünme kuvveti K M G büyük ya da eşit M V kare bölü R, yani merkezcil kuvvet olmalı ki yolda kalalım. Başka türlü, yani şuradaki M V kare bölü R daha büyük olursa yolun dışına çıkmış oluruz. O yüzden burada mesela yarıçapı ne demiş birinci öncülde? Yarıçapı azaltmak. Yarıçapı azaltırsak bu ifade büyür ve yoldan çıkma olasılığımız artar. Sonrasında V'yi azaltmak demiş. V'yi azaltırsam bu ifade küçülür. Yolda kalma olasılığım artar. Son olarak yolun kayganlığını artırmak demiş. Yani K'yı küçültmek, sürtünme katsayısını küçültmek. O da buradaki ifadeyi küçültür ve yine yoldan çıkmamıza sebep olur. Diğer soruya bakalım şimdi. Diğer soru da şöyle. Bir platformda, sözel olarak burayı anlatmış soru. Bir platformda bir çocuk merkeze doğru, platformun döndüğü merkeze doğru yaklaşıyormuş. Bununla ilgili çocuğun eylemsizlik momenti azalır demiş. Hatırlıyoruz eylemsizlik momentini. M R kareydi formülümüz. Şimdi çocuk şuradaki merkeze dönme eksenine yaklaştığı için R'si şurası. R'si küçüldüğü için çocuğun eylemsizlik momenti küçülür. O yüzden birinci öncülü aldım. Sonra devam ediyorum. Toplam açısal momentum azalır demiş. Bu düzenekte net tork sıfır olduğu için açısal momentum korunumludur. Yani L ilk eşittir L sondur. Dolayısıyla bu ikincisini attım. Üçüncüsünü de açısal momentum korunumundan yapıyorum. Açısal momentum korunuyorsa L neydi? I çarpı omega. I çarpı V dedim. Yani I ilk çarpı omega ilk eşittir I son çarpı omega son dedim. Biz en başta şöyle demiştik. I ilk ne yapıyordu? Azalıyordu çocuk merkeze yaklaştığı için. I ilk azaldığı için karşı tarafta eşitliğin korunabilmesi için baktığımız zaman burada I ilk azalıyorsa ne yapması lazım son duruma geçtiğim zaman? Omega'nın artması lazım. Daha doğrusu burada şöyle düzelteyim ben bunu. I ilk de değil de I sonda değişiklik yapacağız. I son azalıyor. Çünkü Burada şöyle bir durum var. Çocuk merkeze doğru yürüyor. Şimdi çocuk merkeze doğru yürürse I ile ilgili ne demiştim ben? Emre kareydi formülümüz. Emre kare formülüne göre çocuk merkeze doğru yürüdüğü için şöyle söyleyeyim, R'yi küçültmüş oldum ve I'yi azalttım. Eğer ben I'yi azaltırsam korunumun sağlanması için ne olması lazım? Omega'nın artması lazım. Bu e, buz pistinde dönen bir çocuğun kolları açması kapaması durumuna benziyor. Kolları açıkken yavaş dönen çocuk kollarını kapattığında daha hızlı dönmüş oluyor. Yani kısaca I'yi azaltırsam omega artıyor bu durumda. Sistem burada dişlilerden oluşan sistem buradaki gibi dengedeymiş. O yüzden tam şu noktayı seçtim ben. Bu noktadan yukarı doğru bir X kuvveti bunu döndürmeye çalışır. Buradan da bir X kuvveti diğer tarafa döndürmeye çalışır. Basitçe şu iki dişli, şuradaki dişli ile şuradaki dişli birbirini zıt yönlerde döndürmeye çalışıyorlar ama sistem dengede, başaramıyorlar. O yüzden aşağı doğru bir X kuvveti, yukarı doğru bir X kuvveti dedim ki sistemi dengelemiştir. Bu yüzden ilk başta şu sistem için tork alıyorum. Şu ortadaki noktaya göre. O yüzden dedim ki X'in ortaya olan uzaklığı bir. Yani X çarpı R. X çarpı R eşittir F çarpı iki R. F çarpı iki R eşittir X çarpı R. İlki için torkumu aldım. İkincisine geçiyorum. X çarpı üç R. X çarpı üç R eşittir altmış çarpı R dedim. Burada kurduğum iki tane tork denklemimi taraf tarafa oranladım. iki F bölü altmış bir bölü üç oldu şuradan. Sonrasında F'i buradan çekersem F de on Newton oldu. Şimdi diğer soruya bakalım. Diğer soru için şöyle, burada bir yatay atış hareketi var. Söylediği şey şu. Şuradaki H ile şuradaki X birbirine eşitmiş. Yani yatayda ve düşeyde aldığım yollar birbirine eşitmiş. O yüzden düşeydeki yol için şuradaki H için beş T kare formülümü yazdım. Yataydaki hızım sabit olduğu için yatayda da X eşittir. Yani yine H aslında. X eşittir V sıfır çarpı T yazdım. Sonrasında şu iki ifade birbirine eşit olduğu için, çünkü X'e de ne demiştik? X de H'a eşitmiş. Soru da öyle vermiş. İki ifadeyi birbirine eşit dediğim zaman şuradaki T kare ile T'yi sadeleştirdim. V sıfır ne geldi? V sıfır eşittir beş T geldi. Burada T'ye bir saniye dedim ben. Fark etmez kaç dediğiniz. T'ye bir saniye dersem bakın T'ye bir saniye dediğimde V sıfır beş çıktı. V sıfır beş ise bir saniyede şurada bir saniyede ne kadar hız kazanırım aşağı doğru? Her saniye onar onar hızlandığıma göre buradaki hızım ne olacak? on. V sıfır hiç değişmediği için beş. Bize sorduğu şey şuydu. V sıfır beş ise V Y'ye on dedim. V Y kaç tane V sıfıra eşit? iki tane V sıfıra eşit oldu. Yani V sıfır anlamında iki bulduk cevabı. Şimdi diğer soruya bakalım. Burada bir e, itme momentum, momentum sorusu var. Baktığım zaman burada yapacağım şey şu. Hatırlamam gereken şey şu.
I itmeydi. I eşittir delta P. Vektörel buradaki işlemler. Delta P nedir? P son eksi P ilk. Yine vektörel yapmaya çalışacağım bunu. Şimdi baktığım zaman şurada bir M V vektörü var. Çünkü momentum P dediğimiz, şunu da hatırlatayım. P eşittir M çarpı V idi. Burada bir M V vektörüm var. Burada da bir M V vektörüm var çarptıktan sonra. Şimdi ben son eksi ilk yapıyorum. Son bu, ilk bu. İlki ters çeviriyorum. Hemen aşağıda ters çevirmiş halini göstereyim. Şimdi bu aynen kaldı ilk. Özür dilerim son. İlki ne yaptım? Ters çevirdim görüldüğü gibi. Aralarındaki açı kaç derece? yüz yirmi. Böylece M V, M V aradaki açı yüz yirmi ise toplam yukarı doğru neydi hatırlarsanız? Yine M V idi. Yukarı doğru M V bulduk buradaki momentum değişimini. Şimdi diğer şekle bakıyorum. Diğer şekle baktığım zaman ilk başta bir M V, son durumda yine bir M V var elimde. Ama burada ne yapacağım? Son eksi ilkten ilki ters çevireceğim. Yani şunu aşağı doğru olan vektörü ters çevireceğim yukarı doğru ve toplayacağım. Hemen aşağıda ters çevirdim. M V, M V diye. Bunların ikisinin toplamında ne yapar yukarı doğru? Yukarı doğru iki M V yapar. Buna göre cevaplayalım soruyu şimdi. Levhaların bilyelere uyguladığı itmeler aynı yönlüdür. Evet, momentum değişimi itmeye eşit olduğu için şu an biz hem itmeyi bulduk bu ifadelerle hem de momentum değişimini bulduk. Çünkü ikisi aynı şey oluyor. Yukarıda yazdığım ifadeye göre. İtme eşittir momentum değişimi. O yüzden birinci öncülüm doğru oldu. İtmeler aynı yönlü. İkisi de yukarı yönlü görüldüğü gibi. Sonrasında uygulanan itmeler eşit demiş. Hayır, biri M V, diğeri iki M V. Üçüncüsü de aynı şeyi ifade ediyor zaten. Bilyelerin momentum değişimleri aynıdır demiş. Momentum değişimi ile itme aynı şey. Bu da yanlış, bu da yanlış. Çünkü birini M V buldum, diğerini iki M V buldum. Sadece neleri aynı? Sadece yönleri aynı. onuncu soruda bize e, aşağıdaki olaylardan hangisinin, hangisinin sebebinde yer çekimi ivmesi etkili değildir demiş. Kısaca bize yer çekimini sormuş. Birinci şıkta A şıkkında hassas bir dinamometre ile ölçülen bir cismin ağırlığı Sinop ve Antalya'da farklı değerler gösterir demiş. Şimdi bunun sebebi şudur. Yer çekimi dünyanın merkezine yaklaştıkça artar. Yani kutuplarda fazla, ekvatorda daha düşüktür. Dolayısıyla burada yer çekimi etkili. Düzgün geometriye ve öz kütleye sahip gökdelenlerin ağırlık merkezi ile kütle merkezinin e, farklı noktalarda olmasından bahsetmiş B şıkkında. Bunun sebebi de yine yer çekimidir. Çünkü yukarılara doğru dünyanın üzerinden üst taraflara doğru tırmandıkça e, yer çekimi azalır. Yer çekimi azaldığı için gökdelenin bir nevi aşağı tarafı daha ağır, yukarı taraf, tarafı daha hafiftir. Dolayısıyla da ağırlık merkezi ile kütle merkezi arasında fark vardır. Ağırlık merkezi biraz daha yere yakın bir noktadadır. Burada da yine e, yer çekimi etkili. Yeryüzünden yukarılara çıkıldıkça atmosferin kalınlığı azalır. Bunun sebebi de yine yer çekimi ile alakalı. Çünkü dünyaya yakın yerlerde yer çekimi büyük, dünyadan e, uzaklaştıkça yer çekimi daha küçüktür. Dolayısıyla ya da başka bir anlamda ifade edelim bunu. E, Atmosfer gazlarını yer çekimi çektiği için aşağı doğru yeryüzüne yakın kısımda daha fazla, daha yoğun bir atmosfer vardır. Yukarılarda daha seyrek. D şıkkında ekvatora yaklaştıkça çubuk mıknatısın eğilme açısı azalır demiş. Bu dünyanın manyetik alanıyla ilgili. Hemen şuraya bakarsanız coğrafi kuzey, coğrafik güney. Baktığım zaman tam tersi, manyetik olarak kuzey ve güney birbirinin tersi. Baktığım zaman güneye, yani coğrafik güneye manyetik kuzey, coğrafi kuzeye manyetik güney karşılık geliyor. Burada eğilme açısı dediği şey şu. Şimdi tam ekvatora mıknatısı bırakırsak tam şöyle yere paralel durur mıknatıs. Baktığım zaman dünyanın merkezindeki mıknatısa paralel durur. Bakın N'ye S, S'ye N şeklinde. Sonra ben ekvatora doğru gidersem ne olacak? Ekvatora doğru gittiğimde çubuk mıknatıs tam dik bir konumda duracak. Şu şekilde duracak. Çünkü baktığım zaman N, S dedim. Ne yapacak? Burası S olduğu için N'si aşağı, S'si yukarı doğru duracak. Yani mıknatıs yatay paralelden, dünyanın yüzeyine paralelden dik bir konuma doğru değişiyor. Bu dünyanın manyet, manyetik alanıyla ilgili bir değişim. Sonuncu şıkta da zaten roketler dünya yüzeyinden uzaklaştıkça daha az yakıt tüketir demiş. Bunun sebebi de zaten yer çekiminden kurtulmuş olmamız. on birinci soruda sürtünme yok demiş soruda. İki tane düzenek vermiş. İş güç, iş güç enerjiden ben bunu hallettim. Şöyle, burada yapılan iş, iş F çarpı X, hemen buraya yazdım. İkinci sistemde yapılan iş F üssü çarpı iki X dedim. Sonra burada yapılan iş ne kadar enerji kazandırmış bana? Sıfırdan V'ye hızlanmışım. Yani bana kazandırdığı enerji bir bölü iki M V kare. Sonra ikincisi için İkincisi için baktığım zaman ikincisinin soruda ilk hızı V, son hızı üç V. O yüzden son enerjiden ilk enerjiyi çıkardım. Yani yaptığım şey bir bölü iki, bir bölü iki, iki M çarpı dokuz V kare eksi bir bölü iki, iki M çarpı V kare. İkisinin farkını aldım çünkü ne kadar enerji kazandığımı hesaplamaya çalışıyorum. Son enerjiden ilk enerjiyi çıkardım. İlkinde gerek kalmadı çünkü ilkinde ilk hız sıfır olduğu için ilk enerji yoktu. Dolayısıyla buradan birinci denklem ve ikinci denklem elde ettim. Sonra bunları taraf tarafa oranladığım zaman F buradan, F üssü buradan sekiz F geldi. Diğer soruya bakıyorum hemen. Şimdi diğer soruda birbirine bağlı iki cismim var. Ee, sürtünmeli bir yüzeyde hareket ediyorlar ve F burada F'in etkisinde hareket ederlerken F net sıfır, yani sürtünmede terse doğru F'miş. Diyor ki şu aradaki ip koparsa, bu aradaki ip koparsa L için şunu söyleyebiliriz. L belli bir hızla hareket ediyordu. İp kopunca sürtünme bir süre sonra onu ne yapacak? Durduracak. Yani L'nin hızı azalacak. K'ya gelince F K ile L'yi ancak çekiyordu. L'yi kopardığım zaman K'yı hızlandırmaya başlayacak. Baktığım zaman grafiğim zaten ikisinin de belli bir hızı vardı. Sabit hızla hareket ediyorlardı. K hızlandı. L de ne yaptı? Yavaşladı. Hız zaman grafiğimde.
Şimdi nehirde iki tane kayık birbirine doğru hareket ediyor baktığım zaman. Bunun için şöyle dedim. Buradaki kayık x kadar yol alsın. Şöyle m'ye kadar bu yola x dedim. Şu yola da y dedim. X'i hesaplarken ne yapıyorum? X eşittir Vx artı V akıntı. Akıntı ile x'in hızını topladım. Çarpı t dedim. Y için de çıkaracağım tam tersi y eşittir Vy eksi V akıntı çarpı t dedim. X ile y'yi toplayıp şu aradaki yolu hesaplarken x ile y'yi toplarsam x artı y eşittir. Akıntılar gidiyor. Birini ekledim, birine çıkardım. Akıntılar gitti. Vx artı Vy çarpı t oldu. Buradan t'yi yalnız bırakırsam ya da şöyle söyleyeyim. Formüle baktığım zaman akıntı artık burada yok. Akıntı hızı yok. Yani zamanı hesaplarken akıntı hızını kullanmıyorum. O yüzden kayıkların karşılaşma süresi akıntı hızının büyüklüğüne bağlıdır demiş. Yanlış, bağlı değil buldum ben. Sonrasında akıntının hızı y'nin hızından, şu kayığın hızından küçük demiş. Öyle olmak zorunda. Neden? Çünkü baktığım zaman akıntıyla y zıt yönde yüzüyor ama y akıntıyı yenip M noktasına gelebilmiş. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Üçüncüsünde şöyle demiş. Akıntı olmasaydı kayıklar yine M'de karşılaşırdı demiş. Yanlış. Burada baktığım zaman kayıklardan biri akıntıya karşı yüzüyor. Biri akıntıyla beraber hareket ediyor. Akıntı olmasaydı kime daha yakın bir yerde buluşurlardı? X'e daha yakın bir yerde, yani M'nin e, X tarafında, şu tarafta buluşurlardı. Bu da yanlış öncül oldu. Dolayısıyla yalnız iki oldu yanıtımız. Son olarak on dördüncü soruda iplerimiz şekildeki gibi. Sonra demiş ki T iki ipini buradan alıp şuraya bağlarsak ne olur demiş. Bununla ilgili ilk şuradan başlıyorum. T üç için ben değişmez diyorum. Sebebi şu. T üç zaten şuradaki cismin ağırlığını taşıyor. Sonrasında burada e, çok detaya girmeden basit bir e, yol söyleyeyim. Şimdi biz bir cismi sürüklemeye çalıştığımızı düşünelim. Şu şekilde bir cismimiz var zeminde. Sürüklemeye çalışan iki kişiyiz. Şu şekilde mi çeksek daha küçük bir kuvvetle çekeriz biz bu cismi? Yoksa ikimiz de şöyle ortadan aynı yöne çeksek mi daha küçük bir kuvvetle çekeriz? Tabii ki şu şekilde çektiğimiz zaman daha küçük bir kuvvetle bunu hareket ettirebiliriz. O yüzden biz ipi şu tarafa alarak şu ikisini birbirine aslında T bir ile T ikiyi yaklaştırmış oluyoruz. Böylece T bir ile T iki ne yaptı? Daha küçük bir kuvvetle şu vatandaşı dengede tutabilecek. Dolayısıyla buradaki mantığımız şu: T bir ve T iki de ne yapar? Azalır, küçülür oldu. Azalır, azalır, değişmez dedik.